Deprem sonrasıdır. Yalnız sağlam binalar ayakta kalır. Vidanen.
Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Uzun bir süre videolarımıza ara vermek zorunda kaldım. Çünkü gündem bambaşka bir hale geldi, değişti. O da depremdi. Depremle ilgili bugüne kadar dört çalışmamı yayınladım. İlk önce size onların bir özetini vereyim.
Yazar Yatağanbaba'nın depremle ilgili ilk yazısı Deprem ve Haram Servetler, Allah bizimle mi Japonlarla mı ve de Allah insana göre değil insan Allah'a göre yaşar ara başlıklarından oluşan Haram Servetler Harabesi Türkiye. İkinci yazısı maskedeki siyasetleri neydiyse depremde de aynıydı. Bu tek adam sistemi şehadet kelimesini çiğnemektir ve de kibir dağları eşittir fareler ve salgın hastalık ara başlıklarından oluşan talimat tanrısına tapınmak şirki. Üçüncüsü depremde sela okutmak ve camide duaya davet dinsizliği, bölgeye seyyar tuvalet yerine seyyar mescit götürmek dinsizliği, sakızlaştırdıkları Allahu Ekber sloganı dinsizliği ve de tarikat ve cemaatlerin deprem duası dinsizliği ara başlıklarıyla depremde dua dinsizliği. Son yazısı ise, İnsanlar Menderes yüzünden İstanbul'a doluştular, Atatürk tipi fabrikalar Anadolu'su, servetimizin yüzde yetmişi Kürt kardeşimizde ve depremin değil Atatürk'e ihanetimizin faturası ara başlıklarından oluşan Menderes İstanbul'undan Atatürk Anadolu'suna dönmedikçe. Murat Yatağanbaba'nın depreme özel ve dergi sayfası formatında yayınlanan bu dört yeni yazısını, programdan sonra video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Biliyorsunuz depremde öne çıkan konulardan biri de dünyanın bize desteğe, yardıma koşmasıydı. Bunlardan bir tanesi de komşumuz Yunanistan'dı. İlk önce Yaşar Nuri hocamız bu konu hakkında ne söylemiş kendisinden bir dinleyelim. Sonrasında da kitabından ilgili yazısının bir bölümünü okuyalım.
Deprem yerin altından bizi çok rahatsız eden sesler çıkardı, homurtular çıkardı tamam ama deprem insanlığın derinlerinde paslanmaya yüz tutmuş çok yaratıcı iksirleri de ortaya çıkardı. Yunanistan'ın bizimle birlikte ağlaması ne demek? Yani ben şöyle düşünüyorum. Cenab-ı Hak Bir şeyi görmek istiyordu. İnsanın derinlerine koyduğu ve aktif olmasını istediği ama aktif ol, olmadığını gördüğü bir şeyi bir çek etti. Bu ne oldu? Bakın Allah bunu gördü ki insanın derinlerinde bu ölmemiştir. Bakın çıktı ortaya. Ve burada bir, bir, bir gerçek var yirmi birinci yüzyılın eşiğinde. Bu Cenab-ı Hakk'ın insanda görmek isteyip de ölmediğini gördüğü ve bunun karşılığını mutlaka vereceği bu gerçek şudur. Dinlerin, mezheplerin, fikir ayrımlarının, siyasetlerin, şunların bunların hepsinin ötesinde bir insan gerçeği.
Değil mi?
Yunanlı geliyor, benimle ağlıyor. Şimdi yardım, ede- yardım edenler listesini vermişti Hürriyet gazetesi, ben baktım.
Kanını veriyor.
Birinci sırada Yunanistan. Yaptığı yardımlara baktım. Gönderdiği ekiplerden malzemeye kadar, tavrına kadar bir numarada. Gücünü de dikkate alırsanız bir numara, ikisi de yok.
Depremin ardından sadece insan olarak bize geldin. Sadece insan için gece gündüz demeden enkazla boğuştun. Tek amacın vardı, beton yığınlarının altından bir can kurtarmak. Enkaz altından çıkan çocuklarımızın teninde senin kollarının sıcaklığı var. Bu yaptığın asla unutulmaz komşu, asla. Peki biz bu işi neden sürekli kılmıyoruz komşu? Rahat mı batıyor yoksa şeytan mı karşı çıkıyor da hep böyle yüz yüze gönül gönüle olmuyoruz? Çok mu zor onu yapmak komşu? Nimet kavgalı iken bile yetiyor bize, kucaklaşmışen nasıl yetmez? Şu deprem bizi yıktı ama Allah şahit şeytanı daha çok yıktı. Çünkü bu deprem şeytanın ocağına ateş düşüren bir şeye sebep oldu. Dünya kucaklaştı. Ama bizim için daha da önemlisi biz kucaklaştık. Sen bakma o ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü diyen şaklabanlıklara. Dost yüzünün Arap'ı, Acemi, Yunan'ı, Bulgar'ı olmaz. Şurada kapı kapıyayız be komşu. Birimizin başı ağrıyınca öbürü neden koşmasın? Bizi dalaştırarak hesaplarını düz getirmek isteyenlerin oyununa gelmeyelim. Dikkatli olalım. Gel şu kucaklaşmayı çocukların hatırı için sürekli kılalım komşu. Allah aşkına gel bunu yapalım. Hep böyle kucaklaşalım.
Kervansaray'da Atatürk İz Bırakan İlkler sergisi açıldı.
Ondan sonra devam ediyor. Yani Mantegna var. Çok önemli bir sanatçı. Ee, ve Paris'te e, yine Londra'da çok büyük sergilerini gördüm. Aşık oldum. Ee, günümüze on yedinci asırdaki ve on yedinci soru Empresyonistleri çok seviyorum. Mesela Van Gogh.
Sergiyi Yusuf Akgün ile birlikte ziyaretinde Mustafa Tahir Öztürk bu vesileyle Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'e ve ülkemizin en önemli portre ressamı Ergun Başar'a teşekkür ediyorum, dedi. Yusuf Akgün ve Mustafa Tahir Öztürk Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı'nın kurucu üyelerinden. Portre ressamı Ergun Başar ise vakfın onur üyelerinden. Yeni Boyut Yayınları, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün bin dokuz yüz doksan dokuzda yayınlanan Depremin Gösterdikleri Yeni Yüzyıl İçin Uyarılar kitabını yirmi dört yıl aradan sonra yeniden yayınlamaya karar verdi. Kitabın yayın programına alınma gerekçesi ise o günden bugüne değişen bir şeyin olmaması.
Program olarak depremle ilgili bir program daha çekeceğim. Planım da var. Yazılarım ise birden fazla olacak. En son işte Menderes İstanbul'undan Atatürk Anadolu'suna dönmedikçe yazım yayınlamıştım. O tek yazı değil, üç bölümden oluşuyor. Sırada o var. Onun ikinci bölümü. Video program olarak ise depremle ilgili ben yirmi yıl kadar önce bir şey söylemiştim. Aynı şeyi Mustafa İslamoğlu da söyledi. Ben söylemiştim programımda depremle ilgili o konuyu ele alacağız.
YatağanBaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
YatağanBaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. YatağanBaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Hepimize geçmiş olsun diyeceğim ama pek de ders almış görünmüyoruz. Dolayısıyla da geçmeyecek. İnşallah dini kitabı kimselere bırakmayan bu dinci iktidar aklını başına alır ve AFAD'da olduğu gibi İmam Hatipleri oraya doldurmaz. Bu işi yapabilecek ilk yardımdan, kurtarmadan ve de daha da önemlisi organizasyondan, hep koordinasyon deniyor ya, ha, ondan anlayan insanlardan bu görevlendirmeyi yapar. Yapmazsa buna rahmet okutacak felaketler kapımızda.
Dinlerin, mezheplerin, fikir ayrımlarının, siyasetlerin, şunların, bunların hepsinin ötesinde. Bir insan gerçeği.
Değil mi?
Yunanlı geliyor, benimle ağlıyor.
Deprem sonrasıdır. Yalnız sağlam binalar ayakta kalır. Bir tanem.